Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Savaş Alanı Gladyatör Birliği hakkında konuşacağım. Savunmada, saldırıda hangi şampiyonlar iş yapabilir yorumlarımı söyleyeceğim. Şimdi Karo'yu çok fazla test etmedim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 5 maç yaptım sadece. Diğer hesabımda da birkaç maç yapmıştım. Yani toplasanız arkadaşlar 8-9 maç yapmışımdır bu Karo ile ilgili. İlk görüşüm arkadaşlar, daha çok beceri sınıfı iş yapıyor. Daha az da bilim sınıfı iş yapıyor Karo'da. Ama diğer sınıflara normal antilerini almanız gerekiyor. Mesela bir Bullseye attığında rakip Sinister'la girin. Ne bileyim Yelen attığında Onslaught ile girin. Serpent attığında Kushala ile girin. Yani normal antilerini almanız gerekiyor. Ekstra olarak beceri sınıfı iş yapıyor arkadaşlar bu Karo'da. Şimdi Karo'ya geçelim. Karo'da güç iğnesi karosu var. Özel saldırı doldurduğumuzda üzerimize güç iğnesi zayıflatıcısı alıyoruz. Yani L1, L2, L3 dolduğumuzda üzerimize güç iğnesi alacağız. Diğer karo L2 hızlı dolduruyoruz. %60 daha hızlı. Ama L2'den sonra gücümüzü %60 daha yavaş dolduruyoruz arkadaşlar. Diğer karo ise yere çakılı kalma karosu arkadaşlar. Sersemletmeyi kötüye kullanmanın farklı bir versiyonu işte. Farkı olarak burada 16 saniyede bir arkadaşlar. 16. saniye geldiğinde, yere çakılı kalma geldiğinde özel saldırı atıyor olmamız lazım. Eğer atmazsak yere çakılı kalıyoruz. Yere çakılı kalmanın bazı hero'larda zararı oluyor arkadaşlar. Örnek verecek olursak bir Arnim Zola'ya karşı yere çakılı kalmak istemezsiniz. Çünkü ağır saldırı atar direkt. Ağır saldırı atınca da kaçamıyorsunuz arkadaşlar. Maalesef Arnim Zola'nın ağır saldırıdan kaçmak imkansız herhalde. Ben öyle biliyorum. Ben çok denedim ama kaçılmıyor diye biliyorum. İşte bazı şampiyonlarda da sıkıntı çıkarmıyor arkadaşlar. Tabi yere çakılı kalmak istemezsiniz bu karoda. Çünkü rakip bloğunuza vurarak sizi eritebilir yani. Artık savunmaya hangi şampiyon attıysa ona göre değişir. Mesela bir serpent attıysa arkadaşlar bloğunuza vura vura eritir. Çünkü blok delmesi var bu serpentin. Ama ben bir onslaught atsa onslaught bloğa çok fazla vuruş yapmıyor arkadaşlar. Yani bu onslaught'a karşı yere çakılı kalsam sıkıntı benim için dert olmaz yani. Her neyse, şampiyondan şampiyona değişiyor. Şimdi dediğim gibi öncelikli olarak beceri sınıfı daha iyi bu karoda arkadaşlar. Çünkü üzerimize güç iğnesi zayıflatıcı veriyor karo. Ve güç iğnesi zayıflatıcısını temizleyen şampiyonlar beceride arkadaşlar. Beceri sınıfı temizleme yapıyor.
O yüzden desteğinize daha çok beceri sınıfından hero olsun. Özellikle en iyi giden arkadaşlar kuru kafa ama yüksek kopya ister. Şöyle söyleyeyim, düşük kopya olsa bile destenize alın. En azından <laughs> rakibin gözünü korkutursunuz arkadaşlar. Bir de bu şampiyon biraz şans işi. Benim diğer hesapta arkadaşlar bu R3 200 kopya, yani %90 ihtimalle temizleme yapar diyor. Ona rağmen arkadaşlar 3 defa ard arda güç iğnesini temizlemedi. Beni sıkıntıya sokmuştu. Hatırlıyorum. Bayağı bir sövmüştüm arkadaşlar. O yüzden bu şampiyonun sağa solu belli olmuyor. Burada zayıflatıcı hızlı kaldıran Yelena var. Okoye'ye bir hatta hızlı kaldırıyor. Shield direkt temizleme yapıyor. Mantis sakinleştirme veriyor arkadaşlar. Sakinleştirme verdiği zaman da rakipten zayıflatıcı almaz. Bullseye ağır saldırı attığı zaman zayıflatıcıyı temizliyor ama kopya olmazsa, hatta yüksek kopya olursa temizleme ihtimali yüksek. Burada Shang-Chi temizleme yapıyor. Caber'i sayabiliriz. Mesela burada Kork aklıma geldi arkadaşlar. Kork'a karşı yere çakılı kalmak istemezsiniz. Çünkü ağır saldırı atarsa eğer yere çakılı kaldığınızda bu durdurulamaz engelleyemez açıyor ve sıkıntı çıkarır size. Durdurulamaz engelleyemez açtığı zaman da çok agresif oynuyor. O yüzden ona dikkat edin. Burada bakalım. Elsa var. Elsa'yı alırlar. Baron Zemo var. Bu nasıl temizleme yapıyordu bilmiyorum. Hangi şeyi açması lazım? Pasif takviye açması lazım bilmiyorum. Yeni hero'lar arkadaşlar hala bilmiyorum. Frank'in de Mr. Knight'ı hatta temizleme yapıyor mu yapmıyorlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Güç iğnesiyle ilgili bir özellikleri de var mı onu da bilmiyorum. Yani pek rakipte karşıma gelmiyor. Nedense hiç gelmedi gibi bir şey. Ben bu iki şampiyona karşı dövüştüğümü hatırlamıyorum. Rakibin aldığını da hatırlamıyorum. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim. Kingpin alabilirsiniz. 7 yıldızı daha oyuna gelmedi arkadaşlar. 6 yıldızını alabilirsiniz. Köstebek kesinlikle çok iyi gider. Fury var temizleme yapan. Yani bunlar daha çok iş yapar arkadaşlar. Burada savunma olarak da yine normal kadronuzu alabilirsiniz. Ekstra belki korku almıyorsanız alabilirsiniz. Nick Fury belki sıkıntı çıkarabilir. Ağır saldırıdan kaçması zor. Yere çakılı kaldığınızda. Bunlar gözüme çarptı. Bilim sınıfına geçelim. Bu sefer ilk defa arkadaşlar bilimden değil beceriden başladık. Şimdi bilim sınıfı daha az iş yapar. Çünkü insanlar hep beceri sınıfından şampiyon alacak arkadaşlar. Ama bazı şampiyonlar yine iş görür. Mesela Poton bu kadroda arkadaşlar fazla güç basar. Çünkü rakip üzerine zayıflatıcı aldığı zaman Poton yük basıyor arkadaşlar. Daha hızlı moduna girer.
Bu hero ile ilgili şunu da söyleyeyim. Birçok kişi gördüm. Şu hatayı yapıyorlar. Sinister'la giriyor arkadaşlar. Sinister'la kesinlikle girmeyin. Ağır saldırı attığınızda direkt bu moduna girer. Yani Sinister üzerine zayıflatıcı alıyor. Bu da yük basıyor arkadaşlar. O yüzden buna Sinister'la girmeyin. Çok gördüğüm için söylüyorum. Burada Kont Neferia'nın çok iş yapacağını sanmıyorum. Çünkü L1 hatta geri L1'i dolacak arkadaşlar bu şampiyonun. Hemen hemen dolacak yani. Bir de sürekli güç basarsak arkadaşlar üzerimize Kont Neferia ile ilgili pardon Kont Neferia ile üzerimize 3-4 tane güç iğnesi alırız. O yüzden bence almayın saldırıya. Şimdi taştan biraz iş yapar, biraz da iş yapmaz. İş yapma sebebi yere çakılı kalırsanız bu şampiyona karşı ağır, ağır saldırısından kaçması zor. İş yapmama sebebi ise insanlar daha çok kuru kafa alacak arkadaşlar. Kuru kafayla direkt taşlama ezip geçerler yani. Burada bakalım. Burada Titania'yı almayın. Çünkü sadece L2 dolduracaksınız. L2'den sonra L3'ünüzü zor doldurursunuz. O yüzden hasarını L3 ile veren şampiyonları almayın. Titania özellikle. Burada evrimci alabilirsiniz. Belki burada Silk de alabilirsiniz. Sebebi en azından yere çakılı kaldığınızda rakip özel saldırı atarsa bu şampiyon kendisi kaçabiliyor. Burada bakalım başka var mı? Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç kişi sordu ama yayında bilmiyorum. Mutant sınıfı ya bu mutant sınıfı arkadaşlar normal antileriyle girebilirsiniz. Ne bileyim Bastion'la girebilirsiniz. Jack ile girebilirsiniz. Jack ile girebilirsiniz gibi. Burada Dust'la ilgili bir şeyden emin değilim. Rakip zayıflatıcı aldığı zaman bu moduna hızlı giriyor diye biliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim arkadaşlar. Şimdi Karo'da şey var. Güç iğnesi, zayıflatıcısı var. Bir de kendisi zayıflatıcı atıyor. Yani rakibe karşı daha hızlı moduna girebilir diye biliyorum. Ama burada da göremedim arkadaşlar. Bunu test etmek lazım. Ben destemi aldım ama daha kullanmadım. Burada bakalım. Mesela Deadpool bu karoda güzel iş yapar. Çünkü bu şampiyonu genelde L1 ile oynuyoruz arkadaşlar. Hiç L2, L3 ile işimiz yok. O yüzden bu işine gelir yani bunun.
Yani L1 doldurursunuz arkadaşlar. Güç iğnesini bitmesini beklersiniz. Sonra atarsınız. Ha bu kardeş şey de iş, şu hero'lar da iş yapar. Özel saldırısı biraz uzun süren şampiyonlar da iş yapar. Mesela Onslaught arkadaşlar. Çünkü güç iğnesi 16 saniyede gelecek. 16 saniye gelmeden önce biz özel saldırı doldurmuş oluyoruz arkadaşlar genelde. O yüzden özel saldırısı uzun süren şampiyonu mesela 16 saniyede geliyor ama bu şampiyonla 12. saniyede falan özel saldırı atabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Burada başka gözüme çarpan bir şampiyon yok. Burada Serpent'e karşı yere çakılı kalmak istemezsiniz. Çünkü bu şampiyon bulağa çok vuruyor. Sadece işte Kuşala'ya çok vurmaz. Çünkü Kuşalay yenileme yapıyor arkadaşlar. E, bir de bu şampiyona karşı işte yine Kuşala, Şatra, Niko ya da Chavez'e gireceğiz ya. Mesela burada Chavez'e girdi. Ben girmiştim arkadaşlar. Sıkıntı yaşadım. Chavez'e L1 atıyorum. Yine L1'im doluyor arkadaşlar. Bazen L2 de doluyor. Üzerime 3-4 tane güç iğnesi alıyorum. Özel saldırı da atamıyorum. Güç iğnesi de çok vuruyor. Rakibin diyor saldırısının %100'ü kadar vurur diyor. Rakiplerin saldırısı genelde 15.000 gibi bir şey rakam oluyor arkadaşlar. 10-15.000 arası bir şey. Bir 3 tane güç iğnesi hasarı yesem 45.000 hasar yiyeceğim yani. <clears throat> Zaten bunun canı ne kadar? Canımın en az yarısı gider yani, öyle söyleyeyim. Burada Şatra mesela ağır saldırı atacaksınız. <clears throat> L2 dolduracaksınız. L2 doldurduğunuzda arkadaşlar üzerinizde güç iğnesi olacak. Böyle bir sıkıntı var. Bence Şatra'yla zorlanırsınız Serpent'e girdiğinizde. Bence Kuşala'yla Nico daha iyi arkadaşlar Serpent'e karşı. Neyse. Kozmik sınıfına tekrardan gelelim. Burada bakalım. Özellikle arkadaşlar ağır saldırısı sıkıntı çıkaracak ya da rakip yere çakılı kaldığında bloğuna çok hasar verecek bir şampiyon varsa onlar iş yapar. Burada Serpent işte çok vurabilir. <clears throat> Null çok vurabilir. Sebebi arkadaşlar bu şampiyon L2 hatta üzerinde zırh kırma verecek ya. Zırh kırma varken de bloğumuza vurdurmak istemeyiz çünkü çok vurur. Çünkü zırhımız kırılmış. Her neyse. <clears throat> Buna başka gözüme çarpan yok. Diğerlerini normal şampiyonlarınızı alabilirsiniz. <clears throat> Tekno sınıfına bakalım. Burada mesela şuraya iş yapmaz. Bu hero'yla sürekli özel saldırı atmak durumundasınız. Burada koruyucu iş yapabilir. Çünkü sadece 1 L1, 1 L2 yetiyor. Burada örümcek adam iş yapar. Jack iş yapar. Hmm.
Burada başka ağır saldırısı sıkıntı çıkaracak ya da blok delmesi olan şampiyon var mı ona bakalım. İşte Arnim Zola var bir. Hmm, başka da yok gibi arkadaşlar. Mistik sınıfına geçelim. Burada Shatra zorlanır demiştim. Kuşala'yla Nico'yu daha iyi dedim. Chavez biraz zorlanıyor demiştim. Juggernaut'ı almayın. Çünkü durdurulamaz olamaz. Tılsımlıyı alın. Ritra da alabilirsiniz. Saldırıya da alabilirsiniz. Çünkü bu şampiyon yere çakılı kaldığı zaman durdurulamaz oluyor. En azından dayak yemezsiniz arkadaşlar. Dayak yeseniz bile can az gidiyor. Burada bakalım. Spiral pek iş yapacağını sanmıyorum. Bu da L1 atıyor. L1 doluyor arkadaşlar. Burada başka gözüme çarpan yok gibi arkadaşlar. 6 yıldızlara bakalım. 6 yıldız ama R5'leri seçelim. Cat bir şey yapacağını sanmıyorum. Almayın bence. Valkyrie almazsınız diye düşünüyorum. CG'yi de almazsınız. Diğerlerinin 7 yıldızları var. Ha şey iş yapabilir bak. Void. Void'i şimdi gördüm. Çünkü Karo'da güç iğnesi var arkadaşlar. Canınız sürekli gidecek demektir. Ama işte insanlar hep beceri sınıfıyla girerler. Özellikle rakipte R4 kuru kafa varsa 200 kopyaysa banlayabilirsiniz. Burada Nico'ya dikkat edin bir de. Nico'da şimdi Nico'ya karşı el becerisi yapamıyoruz ya. Zehir bağışık şampiyona girmediğimiz zaman. Yere çakılı kalırsak bunun ağır saldırı mecbur el becerisi yapacağız. Ona dikkat edin. Kesinlikle zehir bağışık şampiyonla girin. Burada başka gözüme çarpan yok gibi arkadaşlar ya. Negasonic almayın. Çünkü sürekli özel saldırı atmak durumunda bu şampiyon. Ironheart almayın. Hmm. Dazzler alabilirsiniz mesela. L1, L2 oynuyor bu sadece. Ama R4 Dazzler lazım arkadaşlar. R3 artık teklemiyor yani rakipleri. Bence R4'te Dazzler lazım.
Burada başka. Karakedinin temizlemesi L1'de vardı gerçi de. Şöyle yapalım. Savaş alanı destemize girelim. Bir bakalım arkadaşlar. Bilim sınıfı bence yeterli gibi arkadaşlar. Ben burada halkı şey için aldım. Niko'ya karşı kullanmak için arkadaşlar. Beceri sınıfında kuru kafa benim pek işimi görmüyor ama dursun destemde. Beceri sınıfı kalsın böyle. Mutant sınıfında Dust çıkarılabilir. Diğerleri kalsın bence. Kozmik sınıfı da iyi. Tekno sınıfı kalsın. Mistik sınıfı biraz sıkıntı. Yani rakip 3 tane benim Şatra'yı, Kuşalay'ı ve Niko'yu banlasa benim direkt serpen antim yok arkadaşlar. Burada Mistik sınıfına bakalım. Şunu alabilirim arkadaşlar. Bir deneyelim bence. Bence böyle kalsın arkadaşlar. Benim gözüme çarpanlar bunlar arkadaşlar. Eksik veya yanlış söylediğim olabilir. Sizin eklemek istedikleriniz de olabilir. Yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.